Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Canavar Adası. Korku, kamera, motor.
Oh, demek sen misin Kont Batula?
Evet, sadece uçuyordum. Yani seni görmek istiyordum.
Bunun korku filmi olduğunu söylemiştin.
Öyle sanmıştım. Eskiden bana kabuslar gördürürdü.
Hangisi daha kötü bilmiyorum. Oyunculuğu mu yoksa makyajı mı?
Eskiden çok kolay korkuyormuşsun sanırım.
Söyleyene bak. Woody amcanın seni ev yapımı çorap kuklalarla kovaladığı zamanı hatırlıyor musun? <laughs>
Koku dehşet vericiydi.
Hala ayakkabılarını çıkarınca eskiye geri dönüyormuşum gibi.
Bence Woody amcanın çoraplarıyla bu saçmalıktan daha iyi korku filmi yaparız.
Evet, belki yapabilirim.
Aa, değil, biz dedim.
Belki yapabilirim.
Hey, önümden çekilsene. Dört ilave sulu ipek böceği dondurması.
Vay canına.
Afiyet olsun.
Hey, Dine ne oldu? Film gecesinden beri onu göremedim.
Bilmiyorum, günlerdir odasına tıkılıp kaldı.
Gözlerinizi saf kokuyla şenlendirin.
Lütfen evrak işi olmasın.
Hayır, yazılmış olan en korkutucu film senaryosu.
Çorap Kukla Adası'nda korku. Sen mi yazdın?
Evet, evet ve şimdi tek yapmamız gereken onu çekmek.
Biz mi?
Gerçek canavarlar olmadan canavar filmi olmaz ki.
Ve çorap kuklalar.
Sadece çorap kuklalar değil, mutant zombi çorap kuklalar. Yaratıcı vizyonumun bozulmasına izin vermeyeceğim.
Peki önce ne yapacağız?
Oyuncu seçimi.
Ya, bana kurt adam rolünün verilmesini istemiyorum.
Ama sen zaten kurt adamsın.
Şey evet ama yelpazemi genişlettim. Ciddi oyunculuk peşindeyim ben.
Ha peki, bana yapabileceklerini göster.
Tamam tamam.
Benimle mi konuşuyorsun?
Ee, evet Matt, seninle ko...
Burada başkası yok. Benimle konuşuyor şey e, olmalısın.
Rol mü yapıyor?
Anlayamadım.
Stella, Stella.
Tamam Matt, sağ ol. Bize bu kadarı yeterli. Resmen korkunçtu.
Aslında sanırım bu roldü.
Ha, tamam, neden sadece? Bak şimdi şöyle bak. Matt, sorumlu laboratuvar asistanını oynamanı istiyoruz.
Ne sorunu varmış?
Kurt adammış.
Ah, güzel.
Sıradaki.
Bu hızlı ve acayip şekilde öfkeli filminden bir sahne.
Ee, tamam, hızlı kısmını anladım ama acayip öfkeli kısmını...
Çılgın profesör rolü için harika olacaksın sen. <laughs> Sıradaki.
Ha?
Harika. Başsız at kadın rolünü oynayabilirsin.
Ah, üzgünüm ama başsız sahneler çekmiyorum.
Sıradaki. Sıradaki.
Sıradaki.
Olmak ya da olmamak. Asıl soru bu işte. Akılda acımasız talihin sapan ve oklarına katlanmak ya da bir sorun denizine karşı silahlanmak, uyumak ve hiç uyanmamak.
Vay, Donuk Bey'in bu muhteşem de canının istediği her rolü oynayabiliyorsun.
Aa, hayır, ben oynamak istemiyorum dostum. Ben kameraman olmak istiyorum.
Sıradaki.
Ben sadece karşısında durduğum erkekten beni sevmesini isteyen bir kızım.
Ah, peki bu harika Nat. Kötü doktoru oynayabilirsin.
Ah, hep kötü adam oynuyorum ama yanlış anlaşılmış kahramanı oynamak istiyorum.
İmkansız. Kahraman dünyayı kurtaran sevimli ama cesur bir kız. Bütün filmin merkezi o.
Ben de sevimliyim ve cesur oynayabilirim.
Filmin merkezinin ben olduğumu sanıyorum.
Sen kameramansın.
İskoç aksanlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Adım üçüncü ince köpecik Mat olarak geçebilir mi?
Dean, bütçenin yüzde altmışını harcadı.
İyi. Hepiniz istediğiniz rolü oynayabilirsiniz.
Evet, standart bir kontrat. Sadece noktalı yeri imzala yeter.
Tamam, herkes yerlerine.
Sette sessizlik.
Sessizlik, sette sessizlik.
Işıklar.
Işıklar.
Kamera.
Kamera.
Motor.
Motor.
Ah, önce aksiyon sahnesini çekmek istiyorum.
Bayılırım aksiyona.
Motor!
Ah, amatör filmciler. Sizle asla çalışmam ben.
Pekala millet, bitiriyoruz.
Ne? Daha yeni başladık.
Üzgünüm ama bu akşam çekmemiz gereken altmış yedi sahne daha var. Hadi millet.
Ah.
Lütfen, lütfen. Beni mutant zombi çorap kuklaya çevirme lütfen. Sizin için yeterince cesur mu?
Bağla onu Kurt Gor.
Grrr. Peki efendim.
Ah, daha kurtça.
Grrr. Peki efendim.
Ah. Kestik. Sonra düzeltiriz.
Neden bunu giymek zorundayım?
Çünkü bütçeyi aştığımızı söyleyip durduğun için aktörlerimizden birini yollamam gerekti.
Ee, geçmiş tekrarlanıyor. Bunu Woody e, amcanın çoraplarından yapmadığını söyle.
Sadece korku filmine korkuyu veriyorum. Moto... Motor.
Motor!
Ayrıca iyi tarafımı kapatıyorsun.
Ha, senin iyi tarafın yok ki.
Ah, kimse bir yıldızla bu şekilde konuşamaz.
Yangın!
Devam edin.
Ah, ah, ah.
Heh. Aferin K D. Şimdi sadece... Lütfen bunu çektiğini söyle Donuk Bey'in.
Hazır olduğunda hazırım koca de.
Belki hala kurguda düzeltebilirim.
Yani ben de bir kurguda düzeltilebilirim.
Ne?
İmzaladığım kontratımın şartlarında var. Son düzeltme bana ait. Filmin montajı için kendi adamımı tuttum.
Aa! Aa!
Film ince kenarlı mı olsun yoksa çukur tabakta mı?
Tüm kasaba sezonunun en büyük filminin galasına gelmiş gibi görünüyor.
Ve yazar ve yönetmen Dean'in çıkışından büyük şeyler bekliyoruz.
Aa, bakın işte başrol oyuncumuz Doktor Nat Kırmızı Halı'ya çıkıyor.
Hadi Dean, belki o kadar kötü olmamıştır.
Aa, sen git. Ben hayalimin kabusa dönüşünü izleyemeyeceğim.
İstediğin bu değil miydi?
Hayır, benim kabusum olmayacak sonuçta.
Motor! Motor! Motor!
Oh. Oh.
Motor!
Evet efendim. Evet efendim. Gözler.
Son.
Sanırım bu izlediğim en korkunç film.
Savaş zamanında bir sürü kötü şey gördüm ama bu, bu, bu.
Haftalar boyunca uyuyamayacağım dostum.
Dehşete düştüler. Gerçekten korktular. Vizyonum tam da hayal ettiğim gibi oldu.
Ya da benim hayal ettiğim gibi.
Ne?
Kontratımda tüm fikri mülkiyetim ve yönetmen övgülerinin tek sahibinin ben olduğum yazıyor.
Monolog sahnemin son düzeltmede neden kesildiğinin açıklanmasını istiyorum.
Ne monoloğu?
İmzanızı alabilir miyim sevgili yönetmenim?
Dean, stüdyo şu anda telefonda. Dizi ve D V D özel yapımı için bütçe ve program istiyorlar.
Bitiriyoruz.
Ben
Hemen kalk ve çalışmaya başla asker, hemen çabuk ol.
Ön çekime hazır.
Hadi çabuk ol.
Gerekiyor.
Haber bekliyorlar senden.
Son.